Her şey doğal. Şöyle göstereyim. Her şey. Dereotundan tut her şey doğal. Ay çok kötü karıncalar basıyor.
Ay, ay çok eziyet.
Ay ne kadar güzel esiyor. Melek abla şurada. Evet. Bakın. Her şey doğal burada. Aksaklı köyü her şey doğal.
Yemek yemen bile doğal.
Yani mesela yumurta, tavuğunuz var. Yumurtayı tavuktan alıyorsunuz. Yani mantıken çok para harcamış olmuyorsunuz burada. Burada ekonomiye giriyor bunların hepsi. <laughs> Bakın ne kadar mantıklı ekonomi. İstanbul'da mesela böyle bir şey yok. Annem bizim... <gasps> Aa bir dakika düşmüş. Nerede? Aa prenses. Aa bakın. Düşmüş şuraya. Ay dur.
Deniz anası oynamadık şeyde parkta.
Yok yok gittik zaten hemen. Şuradan çekeceğim bir de. Şuradan çekelim. Görüyor musunuz bilmiyorum. Bakın burada acı biber bile var. Bir de acı biberleri kendileri üretiyor. Kendileri üretiyor.